İşte benimki ise anam yapma. Arkadaşlar girmeden bir su içeyim dedim. Şişe boşalmış artık ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Nasip değilmiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bizlerle birlikte görmüş çok fantastik ve epik bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şöyle ki bugün Minecraft oynayık. Ama ve lakin YouTuber elmaları var. Anam! Şöyle ki arkadaşlar bu YouTuber elmaları öncelikle bu işte önceki YouTuber videolarını çok beğenmişsiniz. Çok teşekkür edeyim. Bu videoyu da sizlerden şöyle 5000 like falan bekleyeyim. Atarsa çok mutlu olurum. Bunda dedim ki ulan YouTuber videolarını seviniz. Türeteyim işte kendi kendime. Ulan ne yapsam ne yapsam diye. Bu sefer de aklıma YouTuber elmaları geldi arkadaşlar. Şöyle ki benim işte at kafasının, sonra maskenin, baby'nin, Sinan abinin, Adaş'ın falan işte ve aklıma gelmeyen bir iki tane daha işte elmamız var. Ve bu elmaları yiyince arkadaşlar çok efsane manyak bir özel güçe kaplanı ilk mi denir artık, nasıl anlıyorsanız artık keyfiniz bilir yani. <laughs> O şekilde umarım beğenirsiniz, tamamdır. Ucundan videomuza geçe. Oğlum bu sefer tokat mı atsam? Bileyim. Tamam şimdi oyunumuza geldik. Yakışıklı mı yakışıklı, lanet olası bir kurbayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi sandıklar var ve bu bana sandık. O yüzden bunu en son açacağım. Bunda ben ne olduğumu bileyim, yalan yok. This is perfect bir şey var. Ona emin olabilirsiniz. Fakat bunu en son açacağız arkadaşlar. Şimdi ucundan başlayalım. O zaman ilk 2 numarayla mı başlasak? 2 ile başla. Adaş'ın elması. Hem de 64 tane. Adaş. Ne bilin Adaş? Adaş da biliyorsunuzdur arkadaşlar. Allah'ın mavi kafalı bir tane kara kafalı bir şey. Hatırlarsınız illa ki. At kafasının videolarda falan görmüşsünüz. Benim videolarda da görmüş olabilirsiniz. O şekilde yani. Şu Adaş biraz uzaklaşayım arkadaşlar. Modu yapan arkadaş bu arada Taha'cığım çok teşekkür edeyim sana. Taha da arkadaşlar bayağı söylediğim modları yapayım ve özellikle hani ne olduğunu özel güçleri bilmek istemedim. Bilginiz olsun. Şimdi bunu yiyecek ama ilk önce hasar yememiz lazım. Evet, şu an yaptığım şey hayatımda gördüğüm en saçma şey olabilir ama mecbur yapmak zorundayız o yüzden. <laughs> Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu iş gör herhalde, hasar yiyip bir canımızı yenilememiz lazım. Aynen öyle. Acıktı, hadi oğlum az geldi. Hadi oğlum bir tur daha atlayacağım arkadaşlar. %1 milyon şey olacak muhtemelen. Acıktık. Şimdi adaşım canım benim lütfen. İneğin yanında tıklayacağım. Haydi bismillah. Ne oluyor lan? Hız 2, şans 2. Tamam adaş şanslı bir adam zaten. Adaşın ne kadar şanslı olduğunu bilmeyen yoktur yani. <laughs> Adaş vallahi şans verdin lan ben. Şans ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok ama. Ne işe yarıyor şans? Mesela sana 5 tane şamar atsam. 2 tane verdi. Belki bu şanstan kaynaklı olmuş olabilir. Tamam Adaş'ın hızı bizim yanımızda bir dursun. Adaş tam gaz devam ki. Aferin lan Adaş. İyi, en azından kötü bir şey yapmadı arkadaşlar. Bu arada elmalar sırf özel güç vereyim. Kötü bir şey de yapabiliyor. Bilginiz olsun. Mesela at kafası. Seni yerim. Oğlum çok tatlı olmuş at kafası, tipe bak. Çok komik gözüküyor. <laughs> Neyse at kafasına da buradan selamlar. Şimdi bunu göm çocuk. At kafası hazır mısın? Hazır mısın at kafası?
Hazırım hazırım hazırım.
Şimdi 3, 2, 1 gömçür o zaman bakayım ne oldu lan? Anam! Lan ne oluyor? Oğlum stres yaptım. Bir de sağ tık atınca. Ana! Arkadaşlar elmaya her sağ tık attığımda görmüş olduğunuz gibi bir at kafası spamlanıyor. Gerçek at kafası bu bu arada. Aynen. Gerçek at kafası rengi budur arkadaşlar. Eğer bu değilse bunların hepsi sahtekar. Gel bakayım. Şurada yiyince ne oluyor? Arkadaşlar yıldırım da çarpıyor. Oğlum çok fantastik man. Neyse bunları yaktık ama dur şurayı ben şey yapayım şimdi. Sıkıntı yaşamayalım bir de.
<laughs> FPS düşüyor zaten, dualarla yaşıyor bilgisayar. Ekran kartı iyi misin ekran kartı? Kendine gel. Geçecek, hepsi geçecek. Şimdi at kafasında elmasını görmüş olduk. Her saate attığımızda oğlum sıktık diyeceğim. Sıktık ne ya? Sığ tık, sığ tık. Aynen. Sağ tık. Konuşamayayım bir türlü ya. Vallahi bu aralar Türkçe zaten A2 ile A1'e gerilemeye başladı. <laughs> Neyse tamam, konumuz bunlar değil. Şimdi bunu da bırakalım. Şimdi baştakini almayı unuttum ben. Baştaki. Anam! Lan oğlum baştaki en son aç dediydi bizim Zot. Çakal Zot. Tamam en son biz vermişiz. Olsun. Üçüncü olduk. Bir şey olmaz. <laughs> Şimdi benim elmamı yiyecek. Haydi oğlum. Bak ben de şimdi dıfıl da olsa bir YouTuber'ım. Gömçür bakalım. Ne oldu? Ama yakıştı mı? Tam bu yakıştı mı şimdi? Bütün hepsinde iyi şeyler var. Arkadaşlar açıkçası bir tek moralim bozuldu. Yani tacım yakışayım bilmeyeyim. Bir dakika, sağ tıkla alev topu atıyor herhalde. Anam! Lan alev topu atıyor ya. Vallahi sağ tıkla alev topu atıyormuşum. Peki yiyince bir de bir yemek isteyeyim. Arkadaşlar alev topu atayım. Ben şimdi çözdüm. Pardon tacım. I am sorry man. Oğlum çok mutluyum. <laughs> Vallahi çok mutluyum. Şimdi dur ben bunu bir de yiyeyim. Bunu mesela havada yedik. Yiyince de yıldırım çarpıyor. Ama yıldırım çarpmasa daha iyiymiş. Ne vermiş? Zıplama deste. Professional bir gruba olarak zıplayabileyim görmüş olduğunuz gibi. Ama lütfen daha bir şey olmaz. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu yemeden sağ tıka basacaksınız, tamam mı? Sonra zınk diye fırlatınca böyle şeyler yaşanabilir. Ama bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan dur yanmayın. Ben şimdi bir şey merak ettim. Mesela ben bunu şunu atsam. Patladı lan vallahi suratında. Kaçma, sakin ol lan. Sakin ol. Alt tarafı seni pişirip yiyeceğim. Bu ölmemeye vallahi kafaya koymuş da neyse. Bu da benim arkadaşlar elmam görmüş olduğunuz gibi. Zınk şöyle bir tane daha patlatayım. Yani bu da benim elmam. Ben açıkçası şu an vallahi en çok kendi elmamı beğendim. Ama tabii ki ben söylemedim yani. Taha'ya benim elmaya bunu koy diye. İyi iyi. İlk başta çok kötü sandım da vallahi mutlu oldum şu an. <laughs> Şimdi bu ne? Anam! Maskenin elması. Maske yok mu? Hadi oğlum maske bak. Troll bir adamsın. Güzel şeyler bekleyeyim sen. Tamam mı maskeciğim, hadi oğlum. Suda nefes alma, ateş direnci. <laughs> Arkadaşlar maske kendini hem yıldırımla çarptırıp, hani maskenin elması daha doğrusu, hem yıldırımla çarptırıyor hem de öldürtmüyor. Çok fantastik bir elma olmuş. Baya beğendim bu arada. Vallahi baya <laughs> beğendim. Komik olmuş daha doğrusu ya. Güzel. Tam maskeye uygun bir şey arkadaşlar. Maske bildiğiniz çok troll. Hayatımda tanıdığım en troll adam olabilir kendisi. Buna sadece sağ tık atınca bir şey oluyor mu? Olmuyor. Peki sağ tıka basılı tutunca yine aynen. Hem arkadaşlar ateş direnci geliyor hem de yıldırım çarpıyor. Hem yanayım hem yanmayayım. Çok fantastik bir şey yani. <laughs> Maskenin elması da bu şekilde. Bu arada arkadaşlar siz de benim yorumumun altına en beğendiğiniz YouTuber'ın, yani en sevdiğiniz YouTuber demeyeyim belki yanlış anlaşılmasın. En beğendiğiniz özel güç hangi YouTuber'ınsa onu şey yapabilirsiniz. Mesela maskenin elmaysa maske yazın. İşte benimki ise anam yapma. Arkadaşlar şimdi ben bunları elime aldım. Ayıptır söylemek çünkü şundan dolayı. Anam! Lan maskenin elmayla bir yere sadık atınca TNT çıkarıymış. Oğlum ben o zaman da almamıştım ve bu TNT çok güçlü arkadaşlar. Baya güçlü yani. Şimdi mesela şuraya bırakıp kaçacağım. Zeng! Vallahi tam maskeye yaraşır bir şey arkadaşlar. Yemin edeyim bak. Ha, ömrümde gördüğüm en acayip bir şey olabilir yani. <laughs> Bayağı iyiymiş bu arada. Yemin olsun bayağı bayıldım. Yani maskenin elması bu şekildeymiş. Tamam maskeyi bıraktık. Şimdi sıra Baby'de. Baby'de.
Oğlum daha yememiştim lan elmayı. Sadece sadık atmış. Anam! Arkadaşlar baby'nin elma biraz problemli olabilir. Sıkıntılar yaşanıyor şu an. Antibiotikle siz tam anlayınız bilmiyorum ama ben buradan kaçacağım. Bir saniye dur, şuradan uzaklaşalım. <laughs> Baby'nin arkadaşlar şey biraz sıkıntılıymış. Baby'ninki yenmiyor. Baby niye böyle yaptı oğlum ya? Neyse baby'ye de sevimler bu arada. Baby'ninki yenmiyor arkadaşlar. Bir problem söz konusu. Herif direkt bütün köy yok etti. Baby sinirli biraz herhalde. Relaxing man. Şimdi Siyen abinki var. Sadık attım. Anam! Oğlum ona vurunca öyle bir şey mi oluyor? Ben niye şimdi öğrendim bunu ya? Kaç yıldır Minecraft oynayan adamım. Allah Allah bak şimdi. Şaşırdım ya vallahi şaşırdım, bir olay <laughs> yaşandı. Ya ben onun hasar vermeyeceğini düşündüm aslında. Niye öyle bir şey düşündüm hiçbir fikrim yok. Bu ne için? Bir dakika ben buraya siper alsam şöyle. Hayır! Arkadaşlar Siyen abinki de bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi buna bir de dokunmayacağım. Yani böyle buna tıklayınca bu ejder nefesi işte. Bayağı trolling. Siyen abi de tehlikeli bir adam. Bu arada şimdi sırada Dream'inki var arkadaşlar. Dream'inkine bakalım. Zınk. Sadık atayım. Bir şey olmuyor. Yemem lazım herhalde. Dur çıkalım. Çıkalım. Az hasar yiyelim. Tamamdır. Şimdi sıra Dream'inkine. Zınk, Dream'inkini gömçürdüm gitti. Ne? Bu pek hoş olmadı herhalde. Arkadaşlar bu bir tek sıkıntı olmuş olabilir. Vurayım be. Oğlum Dreaming'den dev zombi niye çıktı? Şu an bu daha büyük bir problem söz konusu. Neyse bunu rahat bırakayım bari. Çok dokunmayalım. Yani Dreaming'i de bu şekilde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Sonra Technoblade var. Yabancı YouTuber'lar biraz hızlı geçeyim ama yerli YouTuber'lar varken. Technoblade'den de... Anam! Dur! Dur! I am sorry man. Technoblade'in de bu arada tipinde şey olduğu için, Pigman olduğu için normal yani böyle bir şey çıkması. Pek şaşırmadım ama kovalamazsan sevinirim. Tamam, Technoblade'inkini de görmüş olduk. Şimdi sıra Enes Batur'da. Enes Batur YouTuber'dır. Haydi bismillah. Zınk gömçürdüm gitti. Allah Allah bak sen şu Allah'ın işine. Niye buraya geldim ben şimdi bunu bir. Arkadaşlar Enes Batur elması da sizi buraya ışınlıymış. Aynen öyle. Ya ende ışınlıydı direkt. Direkt hani oyunu bitirin. Hani şimdi YouTube'da bir numara ya Türkiye'de. Anladın? Çok ince aslında. Bayağı güzel yapmışsın Tacım. Eliyen golan sahip tekrardan. <laughs> Şimdi Enes Batur'a da baktık ve son olarak YouTube var. YouTube'a bakalım ve şurada da bonusumuz var arkadaşlar. Ben onun ne olduğunu bileyim bu arada. Sizin için relaxing olabilir o konuda. Haydi oğlum, haydi oğlum. Tamamdır. Şimdi sıra YouTube elması. Şimdi YouTube'a bir sağ tık atayım. Tamam, sağ tıkla bir şey yapmayın. Aynen öyle. Sağ tıkla hiçbir şey yapmayın. Şimdi bir yiyelim bakalım. Haydi bismillah. Anam! Ne oluyor lan? Bir dakika dur, game moda geçtim. Ne oluyor? Nereye geldim ben? Ben yukarı gideyim değil mi şu an? Ana arkadaşlar şimdi geldim. İzleyici modundan geçtim. Burası YouTube dünyasıymış. Yani nedir sandım ben ilk başta. Fakat YouTube'muş. Mesela killer miller var. Nedir de böyle şeyler olmuyor zaten. Onun dışında şöyle biyomu değiştirmiş komple. Bayağı iyi olmuş. Harbiden buna bayıldım bu arada ya. YouTube dünyası bayağı iyiymiş. Yalnız hani YouTube'u da bir cehennem gibi şey göstermez ama o ince bir detay bak. Onu bir üzerime alındım yani. <laughs> İşin makarası bir yana bayağı iyiymiş arkadaşlar. Ve şimdi sırada sonuncu YouTuber'ımız. Dünyanın en iyi YouTuber'ı benim gözümde. Çok net göstereceğim şimdi. Şimdi varı yoğu bıraktım arkadaşlar. Son olarak çay. Görmüş olduğunuz gibi dünyanın en iyi YouTuber'ı falan <laughs> diyor ki. İşin makarası bir yana yani biliniz çayı çok seveyim. Valla. İki tane kalbim olsa birini çaya verirdim herhalde. Öyle diyeyim yani, o kadar seveyim. Şimdi şöyle zınk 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 bir çıkalım. Çayın da arkadaşlar gücü hemen bakalım. Ben bileyim bu arada valla dayanamadım. Tek çaya baktım. Kur'an çarpsın. Merak ettim ne yaptığını. Ondan dolayı bir çaya ben baktım, size de göstereyim şimdi. Hadi lan haydi bir çay içeyim. He tamam. Şimdi arkadaşlar bir bardak çay içtiği zaman zınk kuvvet 4. Bak yenilenme 4, ateş direnci 3, sağlık arttırma 6 geliyor.
Bu arada bunlar sağlık arttırma altı benim bildiğim sadece modla yapılıyor yani, haberiniz olsun o şekilde. Bu arada açıklama kısmından da arkadaşlar modu indirip oynayabilirsiniz, bilginiz olsun. Umarım beğenmişsinizdir bugünkü videoyu. Yani ben oynarken çok keyif aldım. Özellikle çay beni bitirdi tamamıyla. O şekilde daha fazla bu tarz video istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olursanız çok sevindirirsiniz beni. Ayrıca her gün saat 19.30'da DLive'de canlı yayın açayım. 17.00'da da video geliyor, haberiniz olsun. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz. <laughs> Haydi.